Başlat.
Merhabalar. Şimdi yeni bir hikayeyle karşınızdayım. Hikayem bilmek ya da bilmemek üzerine diyeyim. on sekizinci yüzyılda, bin yedi yüzlü yıllarda İngiliz kaptan James Cook Avustralya'ya gittiği zaman çevresinde bakıyor ki pek çok böyle zıplayan hayvanlar var. İki ayağı üzerinde zıplıyor. Kesesi var. Kesesinde yavrularını taşıyor. Uzun bir kuyruğu var. Uzun bir burnu ve ilk defa görüyor bu hayvanı. Yerlilere soruyor oradakilere. Bu hayvanın adı ne? Ve yerlilerden biri kanguru diyor. Daha sonra James Cook da kanguru demeye başlıyor. Fakat o kanguru dedikçe yerliler sürekli gülüyorlar ona. Dalga geçiyorlar e, kaptanla. Daha sonra kaptan yerlilerden birisi tarafından öldürülüyor. Oraya daha sonra pek çok insan gittikten sonra öğreniyorlar ki aslında kanguru yerli dilinde bilmiyorum demekmiş. Yani bizim kaptana yerliler onun için gülüyorlarmış. Çünkü kaptan sürekli kanguru kanguru dedikçe aslında bilmiyorum bilmiyorum diyormuş. Bilmiyorum sözcüğü eğitimde ya da günlük hayatımızda çok sevmediğimiz bir kelimedir bizim Türk toplumu olarak. Belki de diğer toplumlarda da çok fazla o konu e, bilmiyorum orasını. Bakın bilmiyorum dedim. Evet, araştırmadım çünkü. Bilmiyorum demek utanılacak bir şey olarak algılıyoruz. Ben sınıfta çocuklarda da görüyorum bunu ya da yakın çevremde, arkadaşlarımda. Bilmediğimiz bir konu olduğunda illa o konu hakkında bir şeyler söylüyoruz. Aslında doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Kulaktan dolma bilgiler oluyor bunlar. Çünkü uzmanlık alanımız değil. Şu anda yaşadığımız süreç, bu videoyu çekerken biz hepimiz evdeyiz. Şu anda karantina günlerini yaşıyoruz koronavirüs ile ilgili. Ee, televizyonda, sosyal medyada herkes bu konu üzerinde konuşuyor. Yani o kişinin uzmanı olanlar, olmayanlar ve bir e, bilgi kirliliği var. O yüzden bilmediğimiz zaman diyorum ki bilmiyorumu kabul edelim. Bilmiyorum kelimesini ben kullanıyorum. Sınıflarımda öğretmen olarak sınıfımda çok kullanıyorum. Eğer karşıma farklı bir şey çıkmışsa ve bilmediğim bir şeyse bunu çocuklara rahatlıkla ifade ediyorum. Çocuklara da söylüyorum. Çocuklar, bilmediğiniz bir şey, bilmek zorunda değilsiniz. Ama öğrenebiliriz. Araştırabiliriz bu konu hakkında. Siz araştırabilirsiniz, ben araştırabilirim. Bu konuda asla çekinmiyorum ya da çevremdeki kişilere de bilmiyorsam bilmiyorum. Mesela az önce bu hikayeyi ben biliyorum ama İngilizce konusunda sorunlarım var benim. Çünkü yabancı dilim Almancaydı.
Ee, okul yıllarında. Fakat herhalde çok fazla ilgimi çekmiyor. Bu James Cook kaptanın adını bile sordum, yani tam olarak nasıl söyleyeceğim diye. Bilmiyorum dedim ve öğrendim. Bir de yine bu dönemde biz öğretmenler canlı yayınlar yapıyoruz öğrencilerimizle, online yayın yapıyoruz ve yine benim bilmediğim bir konu. Bilmiyorum ne yapacağım ve ben bunu çekinmeden söyledim, yani bilmiyorum ve öğrenmek için de çabaladım ve şu anda yapabildiğimi e, farkındayım. Daha da iyi, iyi yapacağımın farkındayım. O yüzden diyorum ki siz çocuklara sesleniyorum özellikle bu konuda ya da beni kimler izliyorsa şu anda herkese sesleniyorum. Bilmemek ayıp değil ama öğrenmemek ayıptır. Yani bir şeyi bilmiyorsak bilmediğimizi kabul edeceğiz. O anda bilmiyoruz diyeceğiz ve daha sonra bunu araştırabiliriz, sorabiliriz, öğrenebiliriz. Çocuklar, siz de her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Ben de her şeyi bilmek zorunda değilim. Anneniz babanız da bilmek zorunda değil. Biz e, herhangi bir konunun hani iyice uzmanı değiliz. Ne bileyim, tıp konusunda uzman değiliz. Mühendislik konusunda her konunun alanına ilgilenen kişiler farklıdır. O yüzden e, hatalar yapabiliriz. Her şeye diyorum ki hmm, her şeyi doğru olarak kabul etmeyin çevrenizde söylenenleri. Araştırın. Her duyduğunuza da inanmayın. Tekrarlıyorum. Ne yapıyoruz? Bilmiyorsak kabul ediyoruz. Utanmıyoruz. Öğretmenlerimize, çevremize bunu rahatça ifade ediyoruz.